Arkadaşlar, sizinle birlikte ürkütücü bir şey yapacağız. Biliyorsunuz Galatasaray Fenerbahçe maçı 1 Aralık saat 20.00'da bilen bilir. Bakın bu numara onları arıyor. Galatasaray Fenerbahçe şeyini arıyor. Arayayım mı? Birazcık tırsıyorum. Sizin için arıyorum.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz. Şu anda tüm müşteri temsilcilerimiz diğer müşterilerimize hizmet vermektedir.
Alo.
Lütfen hattan ayrılmayınız.
Kapattı şerefsiz. Şerefsiz kapattı yüzüme. Yüzüme kapattı şerefsiz. Neyse. Arkadaşlar 20 abone olayım. Bunları ben kışkırtacağım. Hatta ben onları telefonuma bir de kaydettim. WhatsApp'tan göstereyim. Bakın. Derbici diye kaydettim. Bakın. Derbici. Onlar yani. Bakalım işitme hesabı. Bakalım. Bakalım. Dün WhatsApp'ına girmiş. Bak dün 12.25 diyor. Dün WhatsApp'ına girmiş. Ben onu aradım, yüzüme kapattı şerefsiz. Neyse hadi bay bay.